Müdürüm.
Seni duyacak durumda değil.
Öyle.
Dost kazığı nasıl oluyormuş anla bakalım. Ne oldu? Duyguların mı incindi? Necip.
Celal'i bitireceğim derken kendini bitirdim be Yusuf.
Asıl sevkiyat yapıldı mı Celal Baba? Ne yapıyoruz o işi?
Böyle bir tuzağın içine çekilirken el sürer miyim o mala? Vazgeçtim.
Eyvallah.
Haydi. Deden çıktı sen ha. Polise ihbar yapılmış. Yusuf müdür önümüzü kesti. Ama Celal babanız boş durur mu? Açtırdı yine şemsiyeyi, öyle değil mi Sarp? <laughs>
Aynen öyle baba.
Büyüklüğünü göster Celal Baba. Bağışla beni.
Dur, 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 daha oraya var. Sen şimdi şunu söyle bakayım bana. Bu Sarı Hüsnü ne istiyor benden? Ha? Derdi ne ki beni polise yakalatmak istiyor?
Yaşamak istiyorsan konuşacaksın lan. Söyle. Ne oldu da Mustafa'mızın kirvesi babama düşman oldu? Konuş lan!
Bir adam geldi. Sarı Hüsnü'yle beni buldu. Avukatmış. Bu avukat sana takmış kafayı Celal Baba. Senin hakkında, bizim hakkımızda her şeyi biliyordu. Ama biz onun hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Önümüze iyi para döktü. Birlikte çalışalım dedi.
Kim bu avukat? Neyin nesi?
Bilmiyorum Celal Baba.
Palavrayı bırak oğlum. Kim ne iş yaptığını bilmiyor musun lan?
İnanın bana bilmiyorum. Herkes ona avukat diyor. Kimseler bilmiyor adamı. Gölgeler, karanlıklar içinde çeviriyor hep işini.
Bu nasıl iş lan? Film mi çeviriyorsunuz bize? Ha?
İnanın bana doğruyu söylüyorum. Çok güçlü bu adamlar. Elleri kolları nerelere kadar uzanıyor, kimseler bilmiyor.
Kime çalışıyormuş peki bu avukat?
Hiç bahsetmedi. Söylemiyor. Yemin ederim bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim? Hem şimdiye kadar söylediklerim doğru çıkmadı mı? Celal Baba, ne bildiysem anlattım. Yalvarırım canımı bağışla. Affet beni. Büyüklüğünü göster.
Sarı Hüsnü biliyor mu lan avukatın kim olduğunu, nerede olduğunu?
Bilse bilse o bilir. Bir keresinde avukatla buluşacaklarını söyledi. Ama nerede buluşacağını söylemedi.
Sarp, bu avukat işi sende.
Eyvallah baba.
Önce Sarı Hüsnü'yü bulacaksın, kaldıracaksın, konuşturacaksın, avukatın yerini öğreneceksin, tamam mı?
Dert değil.
Yalnız bu Sarı Hüsnü'yü kendi mahallesinden kaldırıp çıkarmak kolay değildir. Açığa çıktı ya, burnunu dışarı çıkarmayacaktır şimdi.
Bir çaresini buluruz baba.
Bul, göster marifetini. Ne kadar adam lazımsa al yanına.
Eyvallah.
Evet. Bu it de şimdilik yaşasın.